Doğal güzelliği bulunduğu konumla yüz elliden fazla göçmen kuşa ev sahipliği yapan ve ismini Bizans prensesinden alan Efteni Gölü, sonbahar aylarında da doğaseverlerin ilgisini çekiyor. Doğal güzelliğiyle dikkat çeken gölde dört mevsim kartpostallık manzaralar ortaya çıkıyor. Havadan çekilen görüntüler gölün doğal güzelliğini gözler önüne seriyor. on iki ay boyunca Efteni Gölü'nün ziyaretçileri eksik olmuyor. Türkiye'nin dört bir yanından yerli ve yabancı turistler gölü görebilmek için bölgeye geliyor.
Çok güzel, tam sonbahar havasında son görüştü, rötuşları yapalım diye geldik. Şimdi rötuş derken çocuklarla beraber inşallah güzel bir görün, görünüm var. Sonbaharın tadını çıkaralım dedim. Akşamüstü böyle serinde güzel bir Efteni Gölü seyredelim diye, akşam güneşi diye. En azından Düzce'miz için güzel bir yer. Milletin gelip tavsiye ederim. Gelip görülmesi yer, gezilecek güzel bir yer, ortam var. Oturma yerlerimiz var, temiz bir ortam. Düzce'ye yakışan bir yer.
Ee, arkadaşlarımla öyle bir boş vakitlerde şimdi sonbahar e, mevsiminde buraya geldik. Arkadaşlarımızla muhabbetimizi ettik, çayımızı içtik, e, resimlerimizi çektik.
Sürekli gelir misiniz peki buraya?
Yani boş zamanlarda geliyoruz, evimize de yakın. Çok güzel bir yer, herkese tavsiye ederiz. Yani herkesi buraya gelip görmeli.
Çok güzel bir yer. Kastamonu'dan geliyorum. Buradaki arkadaşlarla beraber beni gezdirmek amaçlı buraya getirdiler. Benim de çok hoşuma gitti. Çok güzel bir yer.
Bölgenin de kuş cenneti. Peki kuşları görebildiniz mi?
Evet, tek tek kuşları gördüm.
Hı hı.
Ee, güzel bir yer. Ee, zaten oğlum da kuşları çok sevdiği için e, sürekli anne kuşlara bak, anne kuşlara bak diyerek de güzel bir vakit geçirdik oğlumla. E, havası e, çok böyle e, insanın nefesini açıyor. Çok güzel bir yer. Yeşillik zaten en önemlisi de bu. E, yani Hakkari'den geldim. Hakkari'de böyle taşlık bir yerde. Tayinimiz Kastamonu'ya çıktı. Orası biraz daha yeşillik ama kendi memleketim Düzce olduğu için de burası ayrı bir güzel tabii.